Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ya bu kanalın sahibi benim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ismin son harfiyle biten isim söyleme oynayacağız. Bulamayan pes edecek ve pes eden kafasına yastığı böyle yiyecek. Neyse şunu koyalım. Şimdi sen başla Elif. Misafirimiz başlasın.
Esma.
Esma. A. Abdurrezzak. K.
Kerem.
M. Muhammed. T.
Tuna. Han. Tuna Han.
Tunahan. N. Neriman.
Nergis.
Serap.
Pınar.
Rabia. A.
A. Olmadı, az buçuk oldu. Ali.
İ. İrem. M.
M. M ile ne var ki? Mehmet.
Ben de 2 saattir öyle diyorum. Timur. Timur. R.
Rümeysa.
A. Abdullah.
O. Abdullah. H. H ile ne var ki?
H, hadi bul.
Bir dakika ya. H. H. Hıyar. Kay ya biraz. Düşeceğim yatak.
Prensese bakıyor.
Bir dakika ama ya.
H ile bulamadım. Pes et, pes et, pes et. Pes et. Pes et.
Hira.
Hira, ah be. R. Akın. Ne? Ne ile çok zor bulunuyor.
Nehir.
Ne?
Evet.
Rengin.
Rengin ne be?
Ne? Hadi. Ne çok zor.
Pes.
Hadi hadi hadi. Pes mi? Ve arkadaşlar bunu yapmayı çok çek elini hoba. Şimdi şöyle. Çek elini. Çek. Şimdi şöyle. Oha, çok eğlenceliymiş.
<laughs> Bir kere vurma hakkın var. Bir kere. Bir kere.
Ve bay bay arkadaşlar. Elif'i Bu videoya kaç like gelirse Bir dakika daha, bir dakika daha Vuracağım ya.
Ya. Haksızlık yaptı. Bunun yanına bırakmayacağım. Bunun yanına bırakmayacağım.
<laughs> Hadi bay bay arkadaşlar.